Oh maşallah. Hayatında yemediğin hamur işini bugün mü yemeye karar verdin?
Ee, brokoli mutluluk hormonu salgılatsaydı onu koyardım. Ama bugün şeytanla anlaşma yaptım ben Rıza.
Yani şimdi bunun da mutluluk hormonu mu varmış?
Hmm, aynı çikolata gibi.
Kim dedi?
Araştırdım, uzmanlar öyle diyorlar. Yani fazla yersen zararlı da az yediğin zaman iyi geliyormuş.
Neyse bana bak, kızın daha fazla üstüne gitme, tamam mı? Ben kahvemi almaya gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Hiçbir şey istemiyorum. Günaydın minik ceylanım. Bak sana neler hazırladım.
Anne ben çıkıyorum.
Çıkıyor musun? Yani daha hazır değilsin kızım dışarı çıkmaya. Niye böyle yapıyorsun?
Anne yalnız olmayacağım. Kızlarla buluşacağım.
Böyle yeni evlilerle hemen buluşmalar filan.
O yeni evliler balayına da gidemediler. Evleri de tadilatta ve şu an Simay'da kalıyorlar.
Ben de geliyorum seninle.
Anne, Sinan'la buluşmayacağım, tamam? Merak etme.
Kızım niye böyle şey yapıyorsun? Aşk olsun ya, hiç laf dinlemiyorsun Pelin. Ne yapacağım ben bunları şimdi? Bir sürü şey. Heh, benimki sabah evden çıktı, Sinan'la buluşmayacağım dedi ama bilmiyorum. Sizde durum nedir?
Sinan sabah evden çıktı ama ben işi şansa bırakmadım. Kapıcının avucuna iki üç kuruş tutuşturdum. Hani döndüğünde yalnız mı döndü? Yoksa biriyle birlikte mi geldi? Onu bana haber verecek.
Kaçta çıktı evden?
Ay ne bileyim ben canım, işte sabahın bir saati.
Aa, buluşmuş olmasın bunlar?
Şimdi yani niye hep durduk yere benim yüreğime kuşku düşürüyorsun Süheyla Hanım? Allah Allah. Zaten kızın tutuşturmuş avucuna yüzüğü oğlumun. Öf.
Aa, Meliha Hanım ne biçim laflar bunlar? Girdik bir yola, işbirliği yapmamız lazım yani. Lütfen.
Aman canım sen de öyle hemen alınganlık yapma sana.
Hadi bir şey olursa haberleşiriz.
Tamam.
Ya Süheyla, benim şeylerin meylerin olduğu bir kutu vardı. Nerede o?
Ne şeylerin meylerin kutusu ben bilmiyorum.
Ya yok, benim fotoğraf fotoğraf koyduğum bir kutu vardı. Nerede o kutu?
Ay nereden aklına geldi şimdi fotoğrafların fotoğrafların konduğu kutu?
Ya Allah Allah, kızımın eski fotoğraflarına bakıp efkarlanacağım. Var mı? Yasak mı, günah mı?
Canım Ardiye'dedir herhalde.
Allah Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.